Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pijama askerlere çok kötü bir plan kurduk. Onları buraya yatırıp üstlerini bu tahta bloklarla kapatacağız. Ve sonra rahat rahat kötülük yapabileceğiz, değil mi Aykızı? Evet Romeo. Hadi gidip yakalayalım. Hadi git yakala. Ben de onları köpeğe falan dönüştürmek için iksirler hazırlayayım. Bunun için de böyle boş kalmasınlar. Güçleriyle çıkabilirler. Tamam Romeo, ben onları yakalayıp geliyorum. Sen burada bekle. Ben gidip getireyim onları. <laughs> Haha, tek tek yakalayıp getireceğim. Hadi. Kedi çocukla burada buluşacaktık. Nerede kaldı ya? Hey kedi çocuk. Hey kertenkele çocuk, hemen benimle gel. Hemen. Hadi gidelim. Nereye götürüyorsun? Dur beni. Ah, ay kızı nerede kaldı acaba? Geldim Romeo, geldim. Kertenkele çocuğu yakaladım. Sen onu buraya şey yap, etrafını kapat tahta bloklarla, ben kedi çocuğu ya da baykuş kızı ikisinden birini getirip geliyorum. Sen burada bekle Romeo. Haha, demek seni yakaladı kertenkele çocuk. Şimdi sana burada ne yapacağımı tahmin bile edemezsin. Seni köpeğe dönüştüreceğim ve burada kapatacağım etrafını bu tahta bloklarla. <laughs> Ben bakalım. Heh, tamamdır, bitti. Üstte hava alman için birazcık boşluk bıraktım. Oradan da kaçamazsın zaten. <laughs> Şimdi diğerlerinin kafesini yapmaya gideyim. <laughs> Sen de burada kal. Zaten kaçamazsın burada. Kaçman imkansız. <laughs> Olamaz. Buradan nasıl çıkacağım ben? Kedi çocuk gil beni kurtarmasını bekleyeyim en iyisi. İnşallah Romeo kedi çocuk ve baykuş kızı yakalayamaz da onlar beni kurtarırlar. Aa, kertenkele çocukla burada buluşacaktık. Nereye kayboldu ki? Hey kedi çocuk, kertenkele çocuğun nerede olduğunu biliyorum. Çabuk benimle gel. Ne? Sen biliyor musun kertenkele çocuğun nerede olduğunu? Evet evet, hadi benimle gel. Koş koş koş. Hey dur, bırak beni. Nereye götürüyorsun? Hey Romeo, kedi çocuğu getirdim. Daha onun kafesini yapmadın mı? Hayır, ne çabuk getirdin. Bu kadar hızlı getireceğini beklemiyordum. Hemen yapıyorum. Sen onu orada tut. Sakın elinden kaçmasın. Tamam, ben onu burada tutuyorum. Sen yap. Tamam, ben hemen buraya yapıyorum. Tamam, şimdilik küçük hali hazır. Hadi kedi çocuğu içine koy. Daha büyüteceğiz bunu. Etrafını kapatacağız. Hey durun, bırakın beni. Sakın kalkma kedi çocuk. Yoksa seni köpeğe dönüştürürüz. Evet kedi çocuk, seni köpeğe dönüştürürüz. Şimdi devam edelim yapmaya. Tamamdır. Şimdi sıra geldi üstünü kapatmaya. Üstünü kapatalım, üstten bakalım. Hadi devam.
Heh, tamamdır, bitti. Kedi çocuk, buradan kaçman imkansız. Senin havalandırma boşluğun biraz büyük oldu ama şimdi gidip rahat rahat kötülük yapabileceğim. <laughs> Hadi gidelim ay kızı, gel. Olamaz. Buradan nasıl çıkacağım şimdi ben? Baykuş kız, baykuş kızı yakalamadılar. O bize yardım edecektir kesin. Baykuş kızı arayacağım hemen. Alarmını çaldırayım onu. Şimdi rahat rahat kötülük yapabileceğim. Kötülük yapmaya gidiyorum. Kötülük yapmaya gidiyorum. Hey, Romeo değil mi şu? Ne arıyor burada? Nasıl da mutlu. Hey, baykuş kız değil mi şu? Olamaz. Kaç kaç kaç. Fark etti mi yoksa? Nereye gidiyorsun Romeo? Dur dur. Dur diyorum. Hemen kaçmalıyım. Beni yakalarsa çok kötü yapar. Şu hapishanelere bile atabilir. Hemen kaçmalıyım. Gel buraya Romeo. Gel dedim sana. Gel. Hemen gel. Hey, şunlar da ne böyle? Bu da ne? Romeo, bunu sen mi yaptın? Kesin kötü bir şey içindir. Hey baykuş kız, yardım et. Ne? O ses de nereden geldi? İçeriden mi geliyor? Kedi çocuğun sesi bu. Bakayım. Hey kedi çocuk, iyi misin sen? Aa! Olamaz, ben de içeri düştüm. Nasıl çıkacağız şimdi? Hiçbir fikrim yok baykuş kız. Neden içeri düştün? Merak etme kedi çocuk. Baykuş kanatlarımla çıkabilirim geri buradan. Baykuş kanatları. Oo. Tamam. Şimdi seni de kurtaracağım kedi çocuk. Bekle. Burayı yıkmak zorundayım. Yoksa çok tehlikeli olabilir. Oo. Haha. Aa, çok ağır. Ezildim baykuş kız, kurtar beni. Eziliyorum baykuş kız. Geldim kedi çocuk. İyi misin? Tamam. Kertenkele çocuğu kurtarmalıyız. O nerede? O da burada. Gel kertenkele çocuk, kurtaracağım seni. Ah, teşekkür ederim. Beni kurtaracağını biliyordum. Çok iyi birisin kedi çocuk. Bir şey değil kertenkele çocuk. Şimdi Romeo Gil'i yakalayıp aynısını biz de onlara yapalım. Romeo ile ay kızını. Hadi kedi çocuk, hadi yürü. Evet arkadaşlar, sonunda kertenkele çocukla birlikte Romeo'nun ve ay kızının kaçması imkansız olan bu dev kaleyi bitirdik. Şimdi gidip onları yakalayacağız arkadaşlar. Hadi gidip yakalayalım. Hadi. Eyvah! Kedi çocuk değil, kocaman bir kale yaptılar. Kesin beni ve ay kızını yakalamak için yaptılar. Hemen kaçıp saklanmalıyım. Kaçmak için kendime bir yer yapacağım. Şuraya, şuraya şunu koyalım. Tamam. Bunun arkasına saklanacağım burada. Kedi çocuk gel uzaktan beni böyle göremez. Tamamdır. Her yere baktım ama Romeo'yu bulamadım. Sence nerededir kertenkele çocuk? Bence var ya kedi çocuk, şu arkamızdaki kulübe gibi şey var ya, kesin oradadır. Bak şuradaki.
Şu. Hadi gidip bakalım o zaman. Hadi gidip bakalım. Hadi koş koş. Koş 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 koş, hadi gidip bakalım, koş. İşte geldik. Arkasında siyah kafaya benzeyen bir şey görüyorum. Hadi gidip bakalım. Hey Romeo! İşte buradasın. Yakaladım seni, işte yakaladım. Gel bakalım bizimle. Sen bizi yakalamak neymiş görürsün. Hadi kertenkele çocuk, götürelim onu. Kertenkele çocuk, sen de git ay kızını bul. Tamam kedi çocuk. Gel Romeo gel. Senin için kale yaptık burada. Kal bakalım içinde. Oradan çıkman imkansız. <laughs> Ben de seni burada bekleyeceğim kaçmaman için. Kertenkele çocuk da birazdan ay kızını getirir. Olamaz. Romeo'yu yakaladılar. Şimdi de beni arıyorlar. Acaba ne yapsam? Kaçsam mı yoksa Romeo'yu gidip kurtarsam mı? Ama Romeo'yu kurtarmaya gidersem beni de yakalarlar. Ne yapacağım şimdi? Neyse, gidip en iyisi Romeo'yu kurtarayım. Hey kedi çocuk, yere yat. <laughs> Bırak Romeo'yu diyorum sana. Burada kal. Seni de hapse atalım bakalım. İkiniz birlikte Romeo ile birlikte burada kalın. <laughs> Bir de beni yakalamaya çalışıyorlarmış. Gidip kertenkele çocuğu da yanınıza getireceğim. Hey dur, kaçma. Kaçma diyorum. Ah, çoktan gitti. Buradan çıkmak imkansızdı kedi çocuk, değil mi? Bakalım çıkabilecek misin? Olamaz. Buradan çıkmak imkansız. Nasıl çıkacağım şimdi? Kendim de çıkamıyorum. Kendi tuzağıma düştüm. Neyse, kertenkele çocuk ay kızını atlatabilirse gelip bizi kurtarır. Hey, karargahtan sesler geliyor. Hey kertenkele çocuk, beni mi arıyordun? Evet, seni arıyordum, gel bakalım. Sen gel bakalım. Kedi çocuğu attığım gibi seni de atacağım hapse. Al bakalım. Aa! Hey kertenkele çocuk, sen de mi yakalandın? Şimdi nasıl çıkacağız? Hiçbir fikrim yok kedi çocuk. Duvarları yıkalım. Haklısın. Yıkıldı yıkıldı, tamam. Şimdi hepsini yıkalım. Koşacağım şimdi. Ya da sen koş kedi çocuk. Senin süper kedi hızın var. Süper kedi hızı. Oo! Haha, duvarları açtığınız için teşekkürler. Hemen kaçmalıyım, yoksa bir daha yakalarlar. Bir daha yakalarlarsa asla kurtulamam. Şimdi bunun içine saklanacağım. Tamam, burada beni asla bulamazlar. Ay, Romeo kaçtı, ben de kaçayım hemen. Uf, ben de Romeo'nun yanına saklanacağım. Tamamdır. Burada bizi asla bulamazlar. Ah, arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Baykuş kız nerede bu arada bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ah, yoruldum.